Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Öncelikle e, Türkiye Yazarlar Birliği'ne bize bu imkanı sağladığı için ve Milli Sosyal Medya Derneği'ne vesile olduğu için, organize ettiği için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, yani söze başlamadan önce ifade etmek isterim ki burada söyleyeceğimiz ne söylersek söyleyelim, e, muhatapları hakkında hafif kalacaktır. Malumunuz iki haftadır e, bebek katili İsrail, gerek Filistin'de gerek Gazze'de sivilleri hedef alıyor. Hastaneleri vuruyor, okulları vuruyor, camileri vuruyorlar. Adeta bir soykırım yapıyorlar. İşin enteresan tarafı, gerek Batı medyası gerek onların içimizdeki kriptoları, onlara goyim diyorlar, ee, çıkmış hiç utanmadan işte efendim Hamas onlara saldırdı, İsrail de onlara karşılık veriyor diyorlar. Şimdi iyi de birisi çıkıp size sorarsa, yetmiş yıldır o bölgede İsrail sayısız sivillere hedef alıp şehit etmiştir. Sayısız e, cinayetler işlemiştir. E, işgale devam ede ede Gazze'yi e, dünyanın en büyük, insanlığın da en küçük açık hava hapishanesi haline getirmiş. dört kilometre kareye, dört, özür dilerim, dört kilometreye, e, sekiz kilometreye kırk kilometre bir alanda mahkum etmiştir. Sorarlar, yetmiş yıldır Hamas mı vardı? Şimdi bu soruya cevap verebilecek elbette kimse yok, takdir edersiniz. Biliyorsunuz yine birkaç gün öncesinde bir bütün dünyayı ayağa kaldıran bir hastane e, katliamı gerçekleşti. E, bunun akabinde utanmadan yine inkar ettiler. Biz böyle bir şey yapmadık. Fakat İsrail ordusunun resmi hesabından bu saldırıya e, dönük uyarılar olduğu ortaya çıktı. Akabinde hastane başhekimini üç kez telefonla uyardıkları ortaya çıktı. Birçok belge ortaya çıktıktan sonra yine takdir edersiniz kıvırmak zorunda kaldılar. Ki iki, e, aynı hastane iki bin on beşte de saldırmışlardı İsrail. Şimdi üstelik e, bu son on üç günde sadece yüz otuz altı sağlık tesisine saldırıda bulundular. elliden fazla e, yine e, camiye saldırıda bulundular. on sekize yakın hastaneyi vurdular. E, hatta en son bir kiliseyi de vurdular. kırk kişi kadar da orada öldü. E, şimdiye kadar şu iki haftadaki bilanço bile akıllara zarar. E, dört bin dört yüzden fazla şehit var, şehit kardeşimiz var. E, yine on beş bine yakın yaralı kardeşimiz var. Üstelik enkazların altındaki, hani onların akıbeti tamamen belirsiz, binlerce kardeşimiz de orada yatıyor yine. Ya bunlar rakam değil ha, bunlar insan.
Bunlar bizim kardeşlerimiz ve çoğu kadınlardan ve çocuklardan oluşan insanları şehit ettiler. Ve zaten hala hazırda şu anda bile yirmi iki hastaneyi vurmakla tehdit ediyorlar. Boşaltmalarını söylüyorlar. Yani tamamen komik. Biliyorsunuz bundan işte birkaç gün öncesinde Biden İsrail'e gelmeden hemen öncesinde dünya kamuoyuna açık bir şekilde yine arlanıp utanmadan efendim Hamas'ın İsrailli bebekleri öldürdüğü videoyu izlediğini söyledi. Daha sonrasında tüm kurmaylar bunu inkar etmek zorunda kaldı çünkü böyle bir belge yoktu, böyle bir video yoktu. Fakat e, yalan, dolan, dezenformasyon bunların işi. Yani düşünün, yani bir numara diyorlar ya, Amerika'nın devlet başkanı çıkıp hiç utanmadan böyle bir yalan söyleyebiliyor. Onun emirleri olan, onun emri altında olan medyanın ya da sosyal medya temsilcilerinin yalan söylemelerine elbette şaşırmamak gerekiyor. Ee, şunu söylemek istiyorum, bu kötülüklerini örtmek için takdir ederseniz sağlam bir medya ve sosyal medya ordusu var. Ee, İsrail'in nüfusu kadar acaba Türkiye'de İsrail'de var mıdır nüfus olarak bilmiyorum ama e, Türkiye'deki İsrail lobisi, İsrail'deki İsrail lobisinden daha güçlü. Yani bu gerçeği kabul etmek zorundayız. Şimdi bu medyaya göre işte Kur'an-ı Kerim yakmak ifade özgürlüğü. Ama Filistinleri desteklemek terör destekçiliği. Ee, Yahudi düşmanlığıysa yasak. Bu medya algı uzmanı ve işleyişi çok e, sistematik. Önce mesela biliyorsun işte Gazze'deki hastaneyi biz vurmadık dediler. Akabinde yani işte vurduk ama hastaneyi değil, bagajındaki, şey, özür dilerim, garajındaki Hamasçıları vurduk dediler. Muhtemelen bundan sonraki ifadeleri şu şekilde gelişecektir. Evet öldürdük ama yani onlar teröristti. Biraz daha sıkıştıktan sonra hayır tamam onlar sivildi ama işte teröristlere sivil kalkanlığı yapıyorlardı. Biraz daha sıkıştıktan sonrasında işte tamam Hamas yoktu biz de yanlışlıkla vurduk sivilleri ama onlar da sivilleri bilerek vuruyorlar. Daha da ileride işte biz onlardan daha fazla sivil vurmuş olabiliriz ama diğer ülkelerin halini görmüyor musunuz? Biraz daha ısrar ederseniz en son e, neden hala İsrail'den bahsediyorsun, antisemitist misin deyip konuyu kapatırlar. Sulandırırlar. E, buna rağmen, bütün bunlara rağmen hükümeti İsrail yanlısı olan Fransa'nın Paris başkentinde biliyorsunuz on binlerce insan artık vicdanına, vicdanının sesine duyarsız kalamadığı için meydanlarda. Yine e, Yunanistan'da ya, Yunanistan'da, Atina'da binlerce insan meydanlara çıktı. Bu katillerin finansörü olan Amerika'nın Michigan eyaletinde, gerek San Francisco'da yine binlerce insan meydanlara çıktı. Avusturya'da yine hakeza biliyorsunuz. Irak'ta, Cezayir'de, Beyrut'ta, e, Yemen'de, işte Batman'da, Ankara'da, İstanbul'da, dünyanın her yerinde e, yüz binlerce insan sokaklarda, meydanlarda bu cinayetlere karşı vicdanının sesini dinlemeye devam ediyorlar. Ve haykırmaya devam ediyorlar.
Bu arada ben acizane bir vahidi kıyas üzerinden bir tespit yapmak istiyorum. E, malumunuz e, P K K diye bir terör örgütü var. Şimdi Kürt halkının P K K maşası ile Amerika'dan gördüğü zulüm ve terör ile Filistin halkının İsrail maşası ile yine Amerika'dan gördüğü zulüm ve terör arasında fark yok. Çünkü ikisinin de arkasında baktığımız zaman Amerika var. İkisine de silahlarını veren bizzat Amerika. Yani baş katil yine Amerika olarak çıkıyor karşımıza ki bu somut aleni on binlerce tır silahı P K K'ya gönderdiği gibi yine dünya kamuoyunun önünde İsrail'e açık açık silah yardımında bulundu, getirdi oraya bıraktı. Ve gelip sarıldılar, tebrik ettiler birbirlerine. Çünkü ikisinin de koltuğu sallantıda şu anda. Şimdi e, belki de bütün bu olan olayların içerisinde tek iyi tarafı şu. Şimdi dünyadaki tüm dillerde, tüm kanalları izleyin, sosyal medyalara bakın. Ee, göreceksiniz ki artık pislikleri o kadar ayyuka çıktı ki algıyla, yalanla bunları bastıramıyorlar. Siyasetçilerin bariz İsrail yanlısı tutumlarına rağmen dünyanın dört köşesinde tüm dünya insanlarından tepkiler yükseliyor. Baskıyla, şiddetle, şantajla bile önüne geçemiyorlar bunun. Çünkü ilk defa vicdanlar konuşuyor. Dünyanın her yerinde duyarlı insanlar yaşıyor ve biz inşallah insanoğlunun içindeki bu cevhere inancımızı devam ettiriyoruz. İsrail'in yaptığı bu zulüm Batı alemini tefrikaya düşürüyor. Bakın çok net bir tablo. Diğer yandan Filistin'in gördüğü bu zulümse İslam alemini inşallah birleştiriyor. İttihadı İslam'a vesile olur diye dua edelim inşallah. İnanıyorum ki bu bir temennidir, duadır. Ayasofya ibadete açılarak, açılarak nasıl ikinci kez fethedildiyse Kudüs'te Siyonist işgalcilerin postallarından kurtarılıp ikinci kez yine fethedilecektir. Bu şerefe biz dahil olsak da olmasak da tarih bu müjdeye gebedir inşallah. Allah nurunu tamamlayacaktır. Üstelik bunu samimi İsevilerin ve samimi Musevilerin de destekleriyle birlikte yapacaklar inşallah. Bu İsrail'le Filistin arasındaki bir savaş değil. Bu tüm dünyanın Siyonizmle verdiği savaştır. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Biz yeter ki tarafımızı seçelim ve harekete geçelim. Çok teşekkür ediyorum.